Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Vampircraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle iki bölüm arasında dört gün kadar bir süre var. Hatta üç gün var. Tabi siz öbür videoyu izlediğiniz için o size pek şey yabancı gelmeyecek. Ama iki gün, hatta daha doğrusu iki video arası konuşamadım. iki video arası yaklaşık üç dört güne yakın bir süre var. Peki bu üç dört günde neler yaptık? Öncelikle hiçbir şekilde oyundaki ilerleyişimizi etkileyecek bir eylem yapmadık. Hiçbir şekilde. Her zaman gibi burada sandığımız duruyor. Şimdi diyeceksiniz e, ev değişmiş. Canlar, size beni evin yapısının nasıl yapıldığını göstermeme gerek olduğunu düşünmüyorum. Bunları Discord kanalımızda canlı yayın açtık. Hatta bunun duyurusunu da paylaştım YouTube kanalımızda. Topluluk kısmında. yirmi kişi falandık. Hepimiz beraber burada evi yaptık. İzleyicilerin e, söylediği, sizin söylediğiniz tarzda odayı dekorize ettik. Burası bizim altar odamız olacak. Şu şekilde bir dekorasyon uyguladık. Bakın hiçbir şekilde farklı bir şey yok. Sadece oda açtım. Sadece oda. Peki nasıl olmuş? Burası da bizim köylü odamız. Bugün köylü avlayacağız. Burayı bu şekilde dekorize ettik. Burası heykel odası olacak. E, Greek Fantasy modunun on altı tane heykeli var. Burayı nasıl bu kadar hızlı değiştirdin? Yani dört günde bunu hepsi kırıp baştan mı koydum? Hayır. Obsidian Exchanger denen bir şey yaptım. Bunun yapımı bu şekilde bayağı bir zor. Hani o üst kademeye getirmek bayağı zorladı. İşte bunun nasıl yapıldığını, bunun nasıl çalıştığını falan öğrenmeye çalıştık. Şimdi size ben bunun nasıl çalıştığını hemen bir saniyede göstereyim. Şu şekilde elime odun alıyorum bakın. Buna sağ tıklıyorum. Shift sağ tıkla buna tıklıyorum. Ve sağ tıkladığım takdirde bakın blokların yerini değiştirdi. Ama hepsini değiştirmedi. Neden? Çünkü odunum yetersiz. Eğer ben buna shift sağ tıklarsam ve buna sağ tıklarsam gördüğünüz gibi bunları değiştiriyor efendim. Şu şekilde. Blokların yerlerini değiştirmeye yarayan bir mod. Çok güzel bir mod. Hani herhangi bir yapımı zor değil, sadece uğraştırıyor. Bütün evi baştan sona değiştirdik. Buraları mor, buraları gri yaptık. Yani hiçbir şekilde ilerleyişimizi etkileyecek bir şey yapmadım. Bakın. Hatta yayında dediler abi niye zırh yapmıyorsun? Zırhımız kırıldı. Videoda değilim dedim. Videoda olmadığım takdirde zırh bile yapmadım. Zaten Dark Matter Pickaxe'in yapımını biliyorsunuz. Ben bununla beraber balta ve küreğini de yaptım. Bu Spectre Sword yayında çıktı. Ee, şu tool modu var ya. Bu arada biraz maden topladık. Şu kasalar modu var ya. Hatta bunu açalım. bir, iki. Oy. Oy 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 oy. Mükemmel. Titanium Nightmare. Güzel gelmedi ya. Şu ikisini atabilirim. Şu ikisi güzele benziyor. Dark Digger'ı merak ettim. Mesela bir kırayım. Oo bir dakika. Blokları yok ediyor. Oğlum bozuk bu ya. At şunu. Abi kürek çıktı, o da bozuk çıktı. Bu excavate diyor. Excavate derken. Oy üç çarpı üçlük kazıyor. Mükemmel. Mükemmel. Gördüğünüz gibi çok güzel şeyler çıkabiliyor. Hepsini yayında yaptık. Hatta yayındakiler şöyle bir aşağıya selam ben geldim yazarsa da çok güzel olur. Şimdi eklediğim modlara gelelim. Çok fazla mod ekledim. Sizin tavsiyelerinizi ekledim bu arada. Onu da söylemeden geçmeyeyim. En son Mining Dimension moduyla bırakmıştık. Ben onun dışında Mining Dimension modunu sildim. Hemen eklediğim modlara geçeyim. Checklist modunu ekledim. Delik doldurucu mod ekledim. Bununla beraber mesela atıyorum. Burası şey değil mi? Kötü gözüküyor.
Buraya bir to- şey atarak, top atarak burayı kapatabiliyoruz. Masonry mod ekledim. Bu baya güzel bir dekorasyon modu. Artifacts modunu kurdum. Bunun için maceralara çıkmamız lazım. Bubbles modunu kurdum. Useful Sword modunu kurdum. Endergenic, Endergetic Expansion modunu kurdum. Additional Block Stone Addition modunu kurduk. Archer Paradox, Doggy Talents, Elementary Staff, Easy Villager, Easy Piglin modunu kurduk. Netherite Plus modu, fare modu ve fare evreni modu. Enerji gerektiği için burada bir adet R F Tools modunu kurduk. Bununla uğraşmayacağız. Sadece enerji üretimi için kullanacağım. Redlantis modunu kurdum. Fare evreni ekliyor. Useful Slime modunu kurdum. Bu bölüm hemen şundan yapacağız. Bu bölüm bu arada köylü avlayacağız. Evet, köylü. Additional Lights modunu kurdum. Blaze Gear modunu kurdum. Şimdi bunu yapacağız. Hatta şöyle ekleyeyim kenara. Şu modu sileceğim. Bu modu kullanamıyoruz çünkü oyunda bizim sandık yok. Quark modu sandıkları kendi sandığı yapıyor. Onun için bu modu kullanamıyoruz. Zaten devasa bir sandık modumuz var. Colossal Chest. Dimensional Dungeon modu, işte Ensorlation modu, çok acayip isimleri var. Fake Block modu, Simply Magnet modu, Wonderful Enchantment modu ve V-Tweaks modunu kurduk. Paket bayağı bir genişledi. Artık pek mod eklemeyi planlamıyorum. Zaten şu anda bayağı iyi durumda paketin mod listesi. Bu arada bir kardeşimiz çok sağ olsun vampir rehberi kitabını nasıl alacağım bana anlattı. Bir tane mod kurmamız gerekiyormuş. G U I, e, G U I P denen bir mod. Onu kurdum. Şuradan da görebilirsiniz. Artık vampir kitabımızda mevcut. Bu aşağıyı peki bu kadar bloğu nasıl elde ettim? Ticaret yaptık. Hani elmas verdik. Bakın bunun değeri bin kırk. Yani şu bloğun bir tanesi bin kırk T L gibi düşünün. Bunun değeri on altı bin. Yani ben bir zümrüt vererek sadece on altı tane bundan alabiliyorum. Çok az, çok az. Sonra harita modunu yine değiştirdim. Neden değiştirdim? Ee, şöyle normalde Atlant, bu Antik Atlas modu zaten R L Craft'tan biliyorsunuz. Bu size bu şekilde gösteriyor etrafı. Ama ben size daha güzel gösterebilmek için bu modu da kurdum. Bu modda waypoint yok. Sadece binaların yerlerini görebiliyorsunuz. Size detaylı bir şekilde oyunu kastırmadan neyin nerede olduğunu göstermek için bunu kurdum. İki bölüm arasında yaptığımız şeyler bunlar. Yani maden falan kazdık işte. Kan, e, kendimize topladık. Denk geldiğimizde işte bize saldıran yaratıkları öldürdük. Kafası çıkarsa kafasını aldık. Herhangi bir şekilde iş işimizi etkileyecek bir şey yapmadık. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm bir köye gideceğiz. Köyden köylü çalacağız. Evet, köylü çalacağız. Peki nasıl çalacağız? Wizard Staff moduyla. Burada dört tane taş, iki tane de çubukla elde edilebiliyor. Hemen şöyle şunun craftını yapalım. Şimdi bakın. Ha bu arada savaş modunu kaldırdım. Neden kaldırdım? Çünkü Wizard Staff moduyla uyumsuz çalışıyordu. Yani ben bu zırhları giyemiyordum. Oyun çöküyordu. Hata veriyordu. Ve zindan modunu kaldırdım. Çünkü oyunu gereksiz bir şekilde donduruyor. Nether'a gittim birkaç defa. Blaze avlamak istedim. Ama Nether yüklenmiyordu. Kalıyordu öyle. Hani diyeceksiniz ya abi bekleseydin üç dört dakikaya düzelirdi. Yok. Yayındakiler gördü. Ben yemeğe gittim. on beş yirmi dakika geçti geldim. Aynı şekilde kaldı dünya. Hiçbir şekilde yüklenmiyor. Kaldı öyle. Laglıydı.
üç dört defa denedik. En sonunda geri dönmeyi tercih ettik. O modu sildik. Zindan modunu sildik. Onun yerine yeni zindan modları ekledim. Battle Tower falan. Şimdi uzatmayayım. Köyleri nasıl taşıyacağız? Normalde Easy Villager modu direkt tıklayarak almamızı sağlıyor ama ben öyle bir şey yapmak istemiyorum. Ben bunu kullanacağım. Şimdi şuradan bir egg yazarsam umarım yumurta toplamışımdır bugüne kadar. beş tane yumurtam var. Bunun E M S'si otuz iki. Biraz yumurta alayım kendime izninizle. Şöyle on iki tane yumurta yeter. Buna yumurta koyuyorsunuz ve tecrübe puanı kullanarak yaratıkları yumurtasını çıkartıyorsunuz. Evet, öyle bir güzel mod. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Önce ben zırhımı değiştireceğim. Şimdi bunu yaparsam Druid Pants elde ediyormuşum. Druid bu şekilde duruyor. Bayağı havalı ama ben bunu istemiyorum. Ben altın zırh istiyorum. Şuradan altınlarımızı alalım. Kendimize bir zırh seti çekelim. Şu şekilde. Buna bunu koyduğum takdirde, bastığım takdirde hop. Aa, altın mı druid oluyormuş? Demirdi. Ya abi demir yapacaktım ben. Neyse bunları buraya atayım. Geri dönüştürebiliyoruz Allah'tan. Ya da bunları set yapalım ya. Şu şekilde üretiliyordu. Armor standimizi alalım. Burası heykel odası. Burası heykel odası, unutmayın. Burada böyle kelleler var. Şimdi büyücü zırhları nereye konulsun? Şu merkezde üç tane büyücü zırhı olabilir. Giymeyeceğim, giymeyeceğim. Bunları giyme. Sakın giyme. Durability'si düşmesin. Hadi bakalım. Ey maşallah. Karizmaya bak. Bu ne lan? <laughs> Çok saçma gözüküyor. Aşırı saçma gözüküyor. Hemen şöyle demir setlerimizi yapalım. Hadi bakalım. Geliyor. Güm. Warlock. Ben Warlock istiyorum çünkü çok karizmatik gözüküyor. Ama onun yanında güzel de bir level yiyor zaten. Yani görebilirsiniz. Hadi bakalım güm. Giy bakalım şu seti. Şimdi hiçbir şey gözükmüyor, farkındayım. Bunu kapatacağım artık. Şöyle açabilirsem. İşte bu. Abi mükemmel gözüküyor. Şuna bakar mısınız? Şöyle bir yumurta tak buna. Ve güm. Kullanamıyoruz. Neden? Çünkü önümüzde herhangi bir canlı yok. Şimdi köye gideceğiz. Vampirizm modunu güncelledim. Cehenneme bir tane waypoint çaktım. Şimdi ben demişim ki burası vampir olacak demişim. Gündüz mü? Abi bu niye çalışıyor? Bir dakika dur. Dur dur dur. Neyse ele geçirelim bari köyü. Hazır gündüz. Şöyle şemsiyemize takalım. Gördüğüm köylüleri direkt yumurtasını alacağım. Bakın şimdi taşımak için evimize taşıyacağız. Astavişaşa. <laughs> İşte bakın yumurtasını aldık. Köylüleri eve hapsedeceğiz. Da başka var mı? Gel bakayım. Gel gel. Gel sen de gel. Gel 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 gel. Güm. Gelin bakalım. Hepinizi çalacağım. Hepinizi çalacağım. Hop güm. Aa bir dakika. Sen ticaret yapmak istemiyorum. Ve abi kaçma. Uyanık herif. Hadi. Hadi yiyorsa bir daha yap. Heh, alırım böyle yumurtanı. Çok güzel bu arada. Gece de oldu. Hemen biraz daha köylü var mı diye bakalım etrafta. Ben bunları sömürmek istiyorum çünkü. Herhangi bir köylü yok. Demir golemi işe yaramaz. Ama kedi dur. Eğer ben bu kedilerin yumurtasını alabilirsem. Abi kaçma gözünü seveyim hadi. Hadi uğraştırma beni.
Ya kaçma, gel buraya. Aha işte bu. Mükemmel. Tavukları da alayım. Tavukları da evime taşıyacağım. Aşırı iyi oldu be. Harbi diyorum, aşırı iyi oldu. Aklınıza gelebilecek her türlü canlının yumurtasını alabiliyorsunuz. Kaçma, kaçma. Köşeye sıkıştıracağım seni. Neyse tamam. Acaba demir golemin yanına gitsem bana saldırır mı? Dönüşüyor musun sen? Dönüşmüyorsun. Tamam, pardon. Pardon, özür dilerim. Bir şey demedim. Bir şey demedim. Hadi ele geçiriyoruz hadi. Ve işte Defender. Ne? Ha tamam. Şu anda burası bizim. Bu arada biyoma bakmak için F üçü açtım ama gün sayımıza bakabilir misiniz? doksan beş gündür oynuyormuşuz bunu. doksan beş. Aa, orada köy var. Annem sen oraya mı saklandın? Gel bakayım. Çıkın. <laughs> Mükemmel ya. Mükemmel. Tamamdır. Yumurtalarını aldık. Artık burada waypoint'im vardı. Buradan vampir konağına geri dönelim. Şimdi şöyle bir şey var. Normal şartlarda gündüz ya da gece. Daha doğrusu gece olasılığı daha fazla artıyor da. Bir defa ısırsam ben bu köylüleri, bunlar zaten vampir olacak. Ama bunları ben uzun süre ısırırsam, uzun süre ısı, ısırmış bir şekilde durursam ve en sonunda kan kalmadığı halde ısırırsam gece vakti ise vampir olma ihtimalleri çok yüksek oluyor. Ben şimdi buradan hemen bir tane masa alacağım. Meslek masası. Ben gübreleyici yapacağım. E, çünkü onlar ticaret yapmak biraz daha rahat olabiliyor. Hatta okçu masası yapalım ya direkt. Şuradan bir adet flint varsa, burada flint var. Burada da on dört tane flintim varmış. Ee, onu nerede üreteceğim ben? Çalışma masam burada. Üretebildiğim kadar üreteyim. Zararı yok. Her türlü kullanacağım. Aşağı inelim. Bu arada etrafta fareler görebilirsiniz. Bakın burada fare var. Oldukça normal. Şimdi bakın bu köylüyü bunun içinde spawn edeceğim. Bunu ısıracağım ve bunu yapabiliyorsam direkt şimdi vampir yapacağım. Bakın şu anda ısıramıyorum. Bir defa daha ısırıyorum. Öldü. Bir daha deneyelim. Normalde ısırıp bırakınca oluyor ama hani ben direkt işime şansa bırakmak istemiyorum. Direkt şimdi vampir yapmak istiyorum çünkü işim var bunlarla. Aha bakın Somer diye bir vampirimiz var. Hemen buraya geçelim. Bunları ısıralım, vampir yapalım ya, dur. Ben ısırayım, vampir bırakayım. Tamam, bunlar burada beklerken vampir olsun. Onları buraya hapsediyorum. Peki neden hapsediyorum? Bunlar bizim mahkumlarımız. Bunlar bizim için çalışacaklar. Evet, şimdi şunu kıracağım. Buraya meslek masası koyacağım. Bu bunu algıladı mı? Yok, aşağıda olması lazımdı. Algıladın mı sen o mesleği? Algılansın be Somer. Ha? Yap bir güzellik be bize. Algılayamıyor musun? Ben buna bir türlü mesleği algılatamadım. Hani neden olmuyor anlamadım ama. Gel bakayım. Sen şu Stonecutter mesleğini al. Aa, sen bunu aldın. Reis yaptın tam iki yüzlülük ama ya. Harbi diyorum yaptın iki yüzlülük yani senin. Yani gel bunu şimdi buraya yine koy. Yine vampir olmasını bekle yani. Şimdi ölür bu. Dedim ben ölür bu diye. İyi. Şimdilik bize Zoe yardımcı olacak o zaman. O mesleği almıyorsa sen bu mesleği alırsın. Evet. Zoe mesleğini aldı. Bakın sen almazsan o olur hocam. Herkes kendi kumarını oynar. Peki neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü bizim kana ihtiyacımız var. Şöyle biraz alayım. Biraz kil toplayayım ben en iyisi. Kil elde etmek zor değil zaten. Hatta bakayım clay var mı bende hiç? Bende clay var. Bir stack var. Bunu ben çoğaltayım. Tanesi on altı E M S'ymiş. Şöyle yapayım. Altın barımı vereyim. Şöyle Daha önceden kalan şeylerle de, E M S'lerle de, E M C deniyor da E M C işte, ben öyle söylüyorum. Bunlarla bayağı bir kill elde edeyim. Çünkü bana bayağı bir zümrüt gerekecek. Zümrütü geçtim, şey de gerekecek. Bunlar bize kan satacak. Gel bakalım köle, yapıştır. Güzel, bayağı verdin sen bana. Level de atlamış olman gerekiyor senin artık. Bakalım, işte bu. Kan şişesi veriyor. Çok güzel. Kan şişesi veriyor. Ee, çizel. Aslında biraz çizel toplayabilirim senden. Ama siz bana sinirlisiniz değil mi? Olmayın be sinirli he. Bunda bir taş ticareti yapayım ben biraz. Geliyorum hemen. Şimdi diyeceksiniz e senin zaten şey sınırsız kanın yok mu? Var. Evet var ama hani modun da bize sunduğu şeyleri kullanmak zorundayım. Yoksa bir anlamı kalmaz. Bu arada çok rahat bir şekilde taş elde edebiliyoruz. Çünkü değeri bir. Değersizsin sen. Tamamdır. Zoe'den kan şişesi alabiliyorum. Jacqueline sen hala mesleğini alamamışsın. Sen yapa dur. Orada ne var? Aa, aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. İşte bu. Kabul ediyorum görevini. Kabul ediyorum görevini. on tane avcı avlarsan bana beş tane kalp verecek. Diyor ki bir tane e, köy yakalarsan sana beş zümrüt vereceğim diyor. Seni alabiliyor muyum ben? Seni alabiliyor muyum envanterime ben? Oy dayı sen ne yapıyorsun orada? Aa, yok artık ben burada hasar yemiyorum. Güneş hasarı yemiyorum. Çünkü burası vampir. Hop seni ben alayım. Bakın Easy Villager modu sağ olsun. Bunları bu şekilde toplayabiliyoruz. Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Seni ben yumurtaya alabiliyor muyum? Hop alamıyorum. Seni ben yumurtaya alamıyorum. Şimdi bana diyor ki yirmi iskelet öldür. Sana bunu vereceğim. Bir e, şey on tane avcı öldürürsen sana beş tane kalp vereceğim diyor. Videoyu bitirmeden bir zırh yapacağım. Blaze Gear. Bunun yapımı çok basit. Demir ve Blaze Rod gerekiyor. Hemen şu Blaze Rod'u biraz çoğaltalım. Şimdi bakın bin beş yüz bir tane Blaze Rod. Ne demek? Yani ben bir tane elmastan sekiz tane elde edebilirim demek. üç tane elmasını feda edeceğim. on altı tane alabildim. Bundan bana yirmi dört tane lazım. beş tane yapabildim yapa yapa. O zaman ne yapıyoruz? Bazı malzemelerimizi feda ediyoruz. yirmi üç tane demir feda ediyorum. Bak üç tane geldi. Zümrüt feda edeceğim. Böyle olmayacak. Tamam tamam, fazla yaptın, fazla yaptın. Zümrüt çok güzeldi işte. Toplaması işkence. Gemseeker Paxel yapıp benim madene inmem gerekiyor onun için. Ve işte bu. <laughs> Mükemmel bir koruması var. sekize bir buçuk. Netherite'ın ne kadar? sekize üç doğal olarak. Doğal olarak sekize üç. Netherite'dan güçsüz ama elmastan daha iyi. Ve bayağı yani yapım işkence. Bayağı zümrütüm gitti yani. Bildiğin zümrüt karşılığı yapmış oldum. Diğer zırhımızı da buraya koyalım. Bunların yapımını gösterdim. Altından yaptım. Bir de bunun deriden olan versiyonu var. Onu da video arkasında yayında yaparım. Bence güzel oldu ha. Evet. Bu video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki Vampircraft bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.